Merhaba, ben Alyozof, Okyanus Felsefesi kurucusu. Bugün on dört Aralık Perşembe. Ne özelliği var diyeceksiniz. Ee, otuz üç yıl önce yine on dört Aralık'ta ve yine Perşembe günü benim kızım dünyaya geldi. Ee, benim iki tane, iki önemli emeğim var. Biri diplomam, mimarlık diplomam, bir de kızım. Ya diğer emeklerde mutlaka bir, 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 epey bir emeğim var ama <coughs> onların yanında yani çok da fazla şey yok. Yani esamesi okunmaz. Son videoda, bir önce, ondan önceki videoların sanırım tahmin ediyorum özeti gibiydi. Çok da iyi ses çıkmamış. Onda yani orada bir şey yaptık, bir hata yaptık. Sesini halledemedik. Bunu özeti gibi kabul edin. Bir, bir, bundan önceki beş ya da dört videonun e, orada hemen hemen çok şey anlattım. Bugün e, Alyozof'un kendinin e, öyküsünü anlatacağım. E, bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Ne kadar doğru bilmiyorum. elli yedi de olabilir, elli dokuz da olabilir. E, şöyle anlatayım. E, babamla annem akraba evlilikleri yaptı. Babam annemle e, yani annemle isteyerek evlenmiyor. Babamın bir hikayesi var. E, yeri geldikçe o hikayeden daha sonra bahsedeceğim. O önemli bir önemli hikaye. Şimdi şöyle anlatayım. Bu gelelim bana. Ee, annem tabii geç hamile kalıyor. Ee, epeyden bir yedi sekiz yıl e, çocuğu olmuyor. Babam da annemin işte şey olduğunu düşünüyor. Yani kısır olduğunu düşünüyor. E, bir evlenmeye karar veriyor. Yani eski insanları bilirsiniz. Annem de diyor ki ya işte babamın adı Mehmet. Ya e, emmoğlu diyor. Akraba oldukları için emmoğlu diyor. Ben hamile olabilirim diyor. Babam da çok büyük laf ediyor. Ben ne zaman doğurursam sen de o zaman doğurursun diyor. E, ve zaten kararını da vermiş bir başka bir hanımla evlenmeye. O da uzaktan bir akrabası. Yani çok uzaktan olduğu için çok yakın akraba sayılmıyor. <coughs> Kadın geldikten sonra, yani benim ikinci annem, onun üzerine kayıtlıyım ben bu arada. Geldikten sonra annemin işte bir yedi sekiz ay sonra, belki altı ay sonra falan ben doğuyorum. Yani ama işin ilginç yanı o kadın çocuk sahibi olamıyor.
Tabii bu, bu Allah'ın Allah'ın hikmeti. Ama ben o kadını o kadar çok severim ki. Ee, ilk kaybettiğim, e, ben onun üzerine aynı zamanda şu söyleyeyim, kayıplıyım. E, çok değerli benim için. Çok değerli. Onun da bu, bu şeyde zaman bulursak onun da küçük de olsa değineceğim. Yani kısacası ben yedi sekiz yıl sonra geç doğuyorum yani. Bu böyle şey böyle işte ileri zamanlar giderlerken giderlerken e, bu bu kadının öyle ya da böyle annem babamla iyi anlaşamadığı için babamın zulmünden babasının evine kaçıp gidiyor ve bu kadın bana bakıyor. Kadın da tabii çocuğu olmadığı için e, çok fena, mesela nedir? Çok kızgın, çok stresli. Yani gülen bir işi, gülen bir yanı yok. E, ben de korkudan çocuk çocukken işte düşünemiyor musun? E, işte yani, ya altıma yapıyorum yani çiş yapıyorum. E, sabahlar sabaha kadar bekliyorum. Sabaha kadar yani e, yapmayayım diyor. Uykum geliyor, son beş dakikada yatağa bir şey yapıyorum, bırakıyorum. Tabii kadın e, bu çocuğu olmadığından dolayı bütün hırsını bana dayak atarak alıyor. E, ve ben bir kere olsun hatırlıyorum. E, o kadın beni dövdüğünde Allah ondan razı olsun diyorum. O kadın olmasa ben bir hiçtim. E, bir kere olsun e, gıkım çıkmıyor. O dayağı yiyorum, hiç ağlamıyorum. Ondan sonra tek kendi başıma kaldığımda yatağın altına gidiyorum ve ağlıyorum. Onun da gerekçesini şöyle düşündüm ki ya çocuk beş altı yaşında bile diye üç dört yaşındasın. O kadın üzülmesin. O kadın üzülmesin, gözyaşlarımı görmesin diye ağlamıyorum. Düşünemiyorum ya. Çocuk ya düşünün çocuk çocuğun böyle düşünmesi çok ilginç ya. Çok garip. Ben de bunu çok garipsiyorum. Ama aradan yıllar geçti. Aradan yıllar geçti. Ee, yıllar geçmesi derken bir gün babama babam o zaman bu, bu durumda beni hiçbir zaman sevmedi zaten. Beni hiç sevmedi yani. Ee, yani o kadını çok sevdi. O kadının bir çocuğu olsun dedi. Yıllarca dolaştırdı. Yıllarca yani çocuğu olsun diye. Bütün doktorlara, Türkiye çapında hemen hemen her yere dolaştırdılar. Maalesef olmadı. <clears throat> Bir gün ben işte yedi sekiz yaşlarındayken bir gün şehirde babama soruyorlar. Ya diyorlar sen Mehmet Ağa diyorlar senin oğlan kaçıncı sınıfa gidiyor? O zaman anlıyor ki yani çocuklar okur babam. Okula gitmesi gerekiyor. Hemen gidiyor kaydını yaptırıyor ve o ikinci annem, üvey annemin üzerine benim kaydımı yaptırıyor. Nüfus cüzdanımı alıyor gidiyor kaydını yaptırıyor. Yani buradan şunu anlatıyorum. Ben geç doğdum, okula da geç başladım.
<clears throat> Ekonomik koşullar, e, bazı sorunlar yüzünden e, bu verdi, bu e, çocuklukta üvey anne çocuğu olmanın sebeplerinden dolayı bütün yani şeyimi, benim yönlenmemi okulda yönlendim. Her zaman okul birincisi, en fazla okul ikincisi o, o, olmuşumdur. E, bu zaman, epey bir zaman geçtikten sonra bu, bu kadın e, okula gittikten sonra her şeyimiz değişti. Bu kadın beni ödüllendirmek için, yani ödüllendiriyordu ya. Arkadaşlarım geliyordu. Onun sayesinde gerçekten okul birincisi olmamın, çok çalışmamın nedenlerinden birisi. Dışarıda kumar oynamazdım, sigaraya alışmadım, kötü şeylerim olmadı. Hep o kadının sayesinde. Allah ondan razı olsun. Onu da iki bin yirmi bir yılında, pardon iki bin yedi yılında kaybettik. iki bin yedi yılında bir cuma günüydü. Gelelim tekrar benim, benim hikayeme gelelim. Benim hikayeme gelelim. Okul bitti. Biraz geç başladığı için mecburen geç bitti. Ee, daha sonra ben yurt dışına gittim. Bir zaman kaybettim. Yine orada zaman kaybettim. Hollanda'ya gittim. Hollanda'da mimarlık mühendislik eğitimi için kaldım. Orada da bir çok gecikerek e, işte okul hep geç, geç kalıyordu. E, dil sorunu vardı. Daha sonra baktım yürütemiyorum. Ben dedim burada Hollandalıların pisliğini temizlemeye gelmedim. Bu arada çalışmaya başladım. Ekonomik koşullardan dolayı. Çalışınca da okul yürümedi. Bıraktım, kaçtım, geldim. Türkiye'ye döndüm. Ne kadar mimarlık fakülteleri varsa seksen üç yılında, seksen iki yılında, seksen bir yılında döndüm. Sınava hazırlandım seksen iki yılında. Bütün Türkiye'deki mimar fakültelerini yazdım. Kaçıncı sırada bilmiyorum. Trakya Üniversitesi'ni tekrar kazandım. Yani koşullar hiçbir zaman iyi olmadığı için onu da geç bitirdik. Bir, geç doğduk. <clears throat> Okulu, liseyi geç bitirdik. Üniversiteyi geç bitirdik. Üniversitedeyken son sınıftaki son altı ay falanken de e, bir hanımla tanıştım. Bizim üstümüzde oturuyorlar. Biz öğrenci eviydik altta. Bunlar da bizim üstümüzdelerdi. <clears throat> Öylece bir şey yaptık. Bir ön ayak oldu. Benim sınıf arkadaşım e, bir ön ayak oldu. Bizi tanıştırdı. <clears throat> Nişanlandık. Tabii e, nişanlandık ama nişanımız işte ne kadar sürdü? İşte biraz geciktirdik tabii. Her şeyde olduğu gibi onu da geciktirdik. Daha sonra geç de olsa evlendik. Ee, benim e, hanım hamile kalamıyordu. Daha doğrusu bir şey istiyorduk da kalamıyordu. Ee, o da geç oldu. Hamile kalması da geç oldu. üç dört ay gecikti. Benim kızım geç doğdu. <clears throat> Benim kızım dişlerini geç çıkardı. Ee, yani ne benimle ilgili ne varsa her şey geç oldu yani. Bu ne demektir? Şu aklıma geliyor. Herhalde geç öleceğim yani.
Daha sonra e, daha sonra e, gelelim şimdi tekrar Edirne'deydim o zaman. Edirne'de bir on iki yıl falan kaldım. <clears throat> E, on iki, on iki yıldan sonra e, Ankara'ya geldim. Ankara'da bir mimarlık hizmetlerinde, yani mimar, önce bizim üniversite okurken bir öğretmenimiz vardı. E, dedi ki e, şeyi bitirmeden, neydi onun adı? E, projecilik yapmadan altı yedi yıl şantiyede kalın. Ben onu dinledim. Biraz da gecikerek on iki yıl kaldım. Sonra Ankara'da tekrar projeciliğe yöneldik. E, bir ara durgunluk oldu. Durgunluk olunca da e, şantiyeye, yani para kazandırmak için şantiyeye gittim. <clears throat> Şantiyeden sonra bir kaza geçirdim, bir kaza geçirdim. <clears throat> Bir kaza geçirdim. Tekrar Ankara'ya döndüm. altı ay geç, altı ay e, işsiz kaldım. Sonra e, İstanbul'da e, teklif aldık. O gün işte o zaman, o zaman da e, şu andaki Cumhurbaşkanımız belediye başkanıydı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Yani o zamandan ondan o zamandan itibaren e, Tayyip Bey nerede, biz oraya gittik. Tayyip Bey beni bilmez de ben de benden haberi olmaz. E, yıllar sonra aynı müteahhitle e, şeye gittim ben. E, Nijer'e gittim. Nijer'e gittim. Nijer'de iki buçuk yıl falan kaldım. O okul işte Nijer çocuklarına okul ve şey yapıyorduk. E, park, çocuk parkı yaptık. Sonra iki buçuk yıl kaldıktan sonra tekrar Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndükten bir altı ay sonra falan e, Sudan'a gittim. Sudan'a gittik, tesadüf e, Tayyip Bey Sudan'a da geldi. O şeyden e, dünyaya bir seslenmesi vardır. Kudüs'ün başkent olması ile ilgili biz karşı koyduk. Bizim yanımıza dünyada yüz kırk altı ülkenin hemen hemen yüz otuzdan fazlasını bizim yanımıza yer aldı. O gün işte Tayyip Bey dünyaya seslendi. Orada da birlikteydik. <clears throat> Daha, daha, daha sonra e, bu bir iki ay falan kaldıktan sonra e, bir bacaklar, bacaklarımda bir şey e, bir, bir kızarıklık hissettim. Oranın suyu diye düşündüm önce. Tabii e, orada da bir şey, şey Türkiye gibi sağlık hizmetleri gelişmiş olmadığı için iki ay sonra Türkiye'ye döndüm. Doktora gittim. Doktor e, incelediler, baktılar. Meğerse e, yaşlandı, yaştan dolayı B on iki eksikliğiymiş.
Hiç alakası B on ikiden dolayı ilaç verdiler. Öylece şey yaptık. Ee, daha sonra e, bu araya pandemi girdi. iki üç yıl, iki üç yıl Türkiye'den dışarı çıkamadık zaten. Tekrar daha önce de konu, bunları ben daha önce bir konuşmuş olabilirim. E, kendi koşullarımla gittim şeye, e, <clears throat> Nijer'e. Bir yıl falan kaldım. Sıcağa dayanamadım. E, ondan sonra oradan, oradan da ayrıldık. Gürcistan'a geldik. İki yıldır da Gürcistan'dayım. Burada bir, bir arkadaşımızın, e, dostumuzun e, bir binası var. E, şey, eski bir şey aldı. E, ev içinde bir ev, işte arazi aldı. Arazinin içinde ev vardı. Onu restore ediyoruz. E, herhalde bir, bir ay en fazla on beş yirmi güne kadar da onu kapa-, kapatacağız. Yeni yılla, yeni yılla, yeni yılla, yeni yılla birlikte e, bu, bu, bu süre içinde daha önce benim başka kanallarda videolarım vardı. Dedim ki bir katkı sağlayayım dedim. Buradan e, Alyozof'u devreye soktuk. E, böylece, böylece işte gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek. E, kısa, bu benim kısa öykümdü. E, uzun öykümü e, başka konular açıldıkça aralara serpiştirir, serpiştirerek bunları anlatacağım. E, bu videonun da e, özellikle daha önce hep yedi dakikalık videolar yapıyordum. Bir önceki videoda tam belirsizlik olduğundan dolayı e, bunu bir on dört dakikaya çıkardım. Herhalde bundan sonra benim videolarım on dört dakika sürecek. Neden on dört dakika? E, <clears throat> şimdi yedinin katları, yedinin katları. Bugün de tesadüf kızımın doğum günü. Onu da onunla esinlenerek e, yediye çıkardım. Bir, bir müddet bir on dört dakika, daha sonra yirmi bir dakikaya çıkaracağım. E, Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi perşembeler. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.